Oo, hızlı bir başlangıç görüyorum ben. Catch Uzi'siyle beraber Beast'i aşağı çekmeyi başaracak. Sezer aynı şekilde Rookie tarafından aşağı çekilirken Cedric de Türk kadrosundan oyuncu aşağı çekti. Beast hızlı bir şekilde bitiriliyor. Sezer de aynı kaderi paylaşmak durumunda kaldı burada. Oo, hızlı bir oyun izleyecekmişiz gibi yine Reis Rookie'yi aşağı çekiyor. Güzel pompalı atışları geliyor burada kendisinden.
Bir bomba.
Yani tabii oyuncular hızlı bir şekilde dış tarafa çıkmışlardı. Nox burada yakalanacak oyuncu. Storm da aynı şekilde Nox tarafından aşağı çekildi. Nox tarafından aşağı çekildi. Bu kilidin açılması şu anda en azından bu alan genelinde çok da mümkün gözükmüyor. Ama bir oyuncu burada görülecek. Nox Pego'yu aşağı çekti. Hızlı bir şekilde de garantisini de alıyor. Fireflux burada bir oyuncu kaybı yaşayacak. Nox 5 skora ulaştı. Takım arkadaşının iki kişi hala sayı avantajıyla devam edebilecekler ama işte kimsede sağlık teçhizatı yok. Bu tabii büyük bir problem haline geliyor otomatik olarak.
Aksu bombayı çekti. Merve'ye doğru attı aslında.
Merve düşürmeyi başaracak. AKM'sine geçti. Aksu skorunun garantisini alıyor. Maraz, onun da sağlığı az. Gerçekten yaptı şimdi Merve'ye doğru Maraz'ın geldiğini görüyoruz. Canının az olduğunu söylemiştik ve Merve bu durumdan çok net bir şekilde yararlanıyor. Artık sadece Ozorox, New Worlds ve Beşiktaş kadroları ayakta. Birer oyuncuyla beraber Swain bandajını basıyor.
Sona yaklaşıyoruz.
Bakalım Merve'yi açıkta görecek mi? Şimdi Merve'yi görme şansına sahip oldu. Bakalım bandajı bastıktan sonra oyuncunun yerini saptayamadı mı acaba? Ama ayakta kalabilmek için şimdi burada denemelerini yapıyor ve Swain burada Merve'yi düşürecek ve Ozorox birbirine girmiş durumda. Denizbank Wildcats elenecek.
İlk elenen takım Denizbank Wildcats oldu. Yumruklar sonucu 3 skor almışlardı yumruklardan.
Yine S2G'den Reis Soldus'u aşağı çekmiş. Burada yumruklarla tabii oyuncuyu bitirmek isteyecekler. Evet, Reis bitiriliyor. Aşağı yere düşen bir isim daha var burada. Bir isim daha var. Pego yerde, Helal Sinci de yerde. Keş de yere düşüyor. Düşürüldü de. Yani New World kadrosunda da iki ismin sağlığı çok az ama biraz bitiriliyor da hızlı bir şekilde yerdeyken.
Evet, Related Maraz'ı bitirdi.
Cedric düşürüldü. 3'e 3'e getirebilirler durumu tekrardan.
Oh!
Bir hasar daha var şimdi Aksu'ya. Related vurmaya devam ediyor.
Burada bir tane daha.
Yakaladılar.
Evet, sonunda New Worlds kazanmaya çok yaklaştı tabii haliyle.
Şimdi bir oyuncuyu daha da düşürebilir. Onu da düşürmeyi başardı One Pound. Üçüncü gelir mi acaba burada?
Oo!
Evet, gelebilir. Bir yumrukluk canı var Merve'nin de çünkü. One Pound'dan denemeler canının gitmesini istemiyor ve One Pound 3'e 1.
Tek başına aldı.